Sayın izleyiciler, şimdi de otomatik tavuk yemliği üzerinde çalışmalar yapacağız. Gerekli parçaları, bunlar tavuk yemleri, tanıtmaya. Şu gördüğünüz elindeki aparat tuvalet foseptiklerinin başına takılan havalandırma parçası, pimapenden yapılmış. Şimdi buna bu da ayar, yemin akmasını sağlayan ayar, pimapenden yapılmış. Takıyoruz içine. İndir, indir, indir. Tabi bu aralar geniş olduğu, uzun olduğu için. Az kaldır onu. Gördüğünüz gibi şu aralar yemlerin takılmasını, hızlı akımını hızlandıran, yavaşlandıran aparatını taktık içine. Şimdi bunu elimde göster. Bu kullanılmamış alüminyum tencere kapağı. Evet. Alttan çevir, şöyle üstüne çevir. Bu da tenceremizin kapağı orijinal olduğu gibi vidalıyoruz. Sıkıştırma. Evet.
Ayar yeter. Ayarını yeter. Yukarı çıkar biraz ayarını. Heh. Tavuklar temelde çıkaramadılar. Heh. O iyi. O ayarda iyi. Şimdi bu da gördüğünüz 70 santimlik pimapenimiz, içine yem dolduracağız. Bunu buna monte ediyoruz. Tamam. Şimdi bunun içine yem dolduracağız. Tut hadi şöyle. Şurada yem doldur. Şuraya doğru getir. Evet. Fazla doldurmaya gerek yok. Evet. Gördüğünüz gibi sayın izleyicilerimiz, iki kademeli bir normalde yemler ziyan olmasın diye düşündüğümüz bir sistem. Basit ve uygulanabilir bir sistem. Bunu şimdi denemesini yapacağız.
Biraz gönye atarsak oldu tabii.
Şimdi şuna iki tane karşılıklı şey yap, askı. Onu da asacağız. Karşılıklı iki taraflı oldu. Şimdi ona sen şuradan iki tane askı yapacaksın karşılıklı.
Askı değil. Aynı şunlar gibi yapacağım. Şey bağlayacağım. Telle bağlayacağım.
İyi de yukarı asacağız onu.
Baba.
Karşılıklı delmedim onları sen.
Aha karşı.
Tamam.
O 4 tane derdim de belki bir daha atarsın diye.
Yok yok. Tamam öyle iyi. Şimdi onu şöyle şey yap. Heh. Şimdi de asmak için. Evet tamam.
Bu da kalsın diyeceğim ama.
Onu as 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 tak onu. Tak.
Şimdi çekersin diyorsun.
Şeye asacağız biz onu. Yukarıya. Tamam. Şimdi yemi doldur içine, aşağıya götürelim. Tamam. Yem doldur bakalım şimdi.
Şuradan böyle.
Oradan değil, buradan doldur. Buradan buradan.
Görüyorsunuz sayın izleyiciler, yem doluyor. Tamam, tut bakayım. Tamam. Şu anda gördüğünüz gibi tavuklar bunu fazla dışarı attırıp yem ziyan olmaması için çalıştırdım. Kaldır bakayım, şöyle bir şöyle karşına göstereyim. Kaldır. Şu aparatlarımız da sapasağlam. Bunun sağlamlığına diyecek yok. Gidelim aşağıya. Evet. Yem ziyanı oldukça az. Sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi sistem çalıştı. Tavuklarımız lan deşmeyin lan, deşmeyin lan. Evet. Bu sistemde çalıştı.